Ya böyle ne gerek var mesela böyle bir yazıya? Böyle yazınca
Kamyoncular böyledir ya.
niye böyleler?
Öyle nefes alıyorlar.
Çilekeş, çilekeş oldukları için.
Öyle nefes alıyorlar adam ya.
İşte atar deniyor ona yani.
Atarlı mısın kardeş? Atarın.
Günaydın. Sabah saat altı sıfır altı ve benim mesai başladı. Dikilecekler, işte arpacık soğan, kadife çiçeği. Havalar ısınmaya başladı. Filizlenenler, mutfaktan çıkan sebze artıkları tekrar bu şekilde filizlendiriliyor, dikiliyor. Çok güzel yapraklar çıkartan sebzelere dönüşüyor. Ve tabii mahalle sakinleri. Buyurun, kahvaltı açıldı. Kahvaltımıza hoş geldiniz. Buyurun, çekinmeyin. Buyurun gelin. Hayat gerçekten çok garip. Sağlığımız olduğunda, böyle her şeyi yiyebilecek gücümüz olduğunda paramız olmuyor. Paramız olduğunda yiyecek sağlığımız olmuyor. Ya da böyle özel günlerde vaktimiz olmuyor. Vakit, sağlık ve para çok önemli. Ben de ezana yetişemedim. Çayım bitmedi. Tabii onu çöpe atmıyorum. İçerisinde değerli maddeler var. O sebeple onu bahçeye dökeceğim. Böyle biriktiriyorum. Çekirdekleri, yumurta kabuklarını ve solucanlar inanılmaz seviniyor. Mutlu oluyorlar. Ve hepsi dev gibi. Bir tanecik brokoli sapı kalmış. Ama benim için bir tane brokoli sapı bile çok değerli. Ya bahçeye götürüp gömüyorum, toprağa karışıyor, gübre oluyor. Ya da böyle evcil hayvanlara yaptığım mamanın içine dahil ediyorum. Şimdi bazen kazık gibi oluyor. Şu sap kısımları yenmiyor. Olsun, onun içindeki vitamin geçsin suya. Bu da benim için yeterli. Mesela kabak, havuç, patates. Soğuduktan sonra az bir zerdeçal eklenebilir. Nane eklenebilir, fesleğen. Bugün dereotu, maydanoz. Bunlar böyle. Varsa kereviz. Bu şekilde. Soğuduktan sonra az bir şey keten tohumu da eklenebilir. Bunlar yapabileceğimiz. Mesela görüyorum evlerde tavuğun bazı kısımları çöpe atılıyor. Halbuki onu alsak bir tencereye, bir taşım kaynatsak, hani o mikrobu ölse, bir parça da bir gıdım da sirke koysa, Mikrobu ölsün diye. Sonrasında sokak hayvanlarına versek o su, tavuk suyu onlara müthiş iyi geliyor. Şimdi mesela tam zamanı aksırıyorlar, tıksırıyorlar, hastalıklar yayılıyor. İşte sonra görüyoruz böyle ağzı yüzü erimiş. Hemen arkadaşlar yazıyor bu kediyi bu hale getirenin işte Allah cezasını versin şöyle böyle. Yani her zaman insan eliyle olmuyor kötülük. İnsanlar zarar vermiyor. Virüs denen bir gerçeklik var. Virüs ağız içinde yara yapınca üst solunum yollarına geçiyor. Üst solunum yollarında yara yapıyor. Bizde de öyledir. Mesela ağzımızın içinde yara olur. Sonra burnumuzun içinde yara olur. Oradan gider orta kulak iltihabı yapar. Oradan gider beyni etkiler. Şu sonra kasları etkiler, kalbi etkiler. Yani bir iltihap vücutta fazlaca hasar veriyor. İşte bunun önlemenin çok kolay bir yolu. Zaten doktorlar da bunu hep söylüyorlar. Gidip pahalı kremler alacağınıza kemik suyu çorba kaynatın diyorlar. Ya da hasta olduğunuzda tavuk suyu çorba yapın diyorlar. Bunlar boşa değil. Tecrübe, bilgi ve araştırma. Şimdi bir taşım kaynadı. Kapağını e, kapatıyorum. Kısık ateşe alıyorum. Çünkü yüksek, yüksek ateşte vitamin ve mineraller ölüyor. yetmiş derece, yetmiş beş derece, seksen derecede pişmesi daha iyidir. Böyle yavaş yavaş tıkırdaya tıkırdaya, horala horala değil. O yüzden e, bu şekilde pişirme yapmak daha sağlıklı. Hayvanlarımızı gözetelim, koruyalım. Bu dünya gelip geçici. Belki işte ayağımıza bir şey takılacak, öleceğiz, gideceğiz ya da bilmiyoruz yani uzun yıllar hastane köşelerinde kalacağız. Kaderimizin güzel olması için yaratıcı, yaratan bize vesileler çıkartıyor önümüze. Onların da samimi olduğuna inanıyoruz. Numara yapmadıklarına inanıyoruz. Hayvanlar çünkü saf sevgiyi temsil ediyor. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya gayret edeceğiz. İşte onlar için yemek hazırlamak bu aşamalardan bir tanesi. Ve bu aşamada kırık pirinç de ekleyebiliriz. Kırık pirinç de çok sağlıklı, besleyici. İftara az bir zaman kaldı. Şimdi kuru fasulyeyi hazırlıyorum. Biraz da böyle tavuk vardı. Az bir şey. Kısık ateşte pişiyor. Tuvalet dolu dolu. Dolar üzerinden tuvalet. elli dolar. <laughs> Şş, alo hemşerim. Burası köye benzemez. Tuvalet sırayla ve parayla. Kime diyor?
Tavuk kemiklerini haşladım. İçerisine arpa şehriye, siyah pirinç, patates, havuç, biraz da brokoli ekledim. Çok az bir parça da olsa. Sonuçta onun şifası geçer diye düşünüyorum. Ve şimdi saklama kabına dolduruyorum ki kediciye götüreyim. O da yesin. Vahşi kedi uysallaşmaya başladı ve artık böyle delicesine kaçmıyor. Bir ürkekliği var tabii ama en azından eskisinden daha iyi. Torbam da bitti. Naylonlu bir kılıf vardı. O da tabii zaman içerisinde eridi. Şimdi daha iyi olur. Şşt, hemşerim gel buraya.
yüz yetmiş beş T L. Neydi bu? Sıcak su torbalı klozet örtüsü.
Oturma alanı. Uygun mu diyorum?
Motoru biraz yüksek sanki. Yani büyük. Bu da sekiz bin lira. Çok ucuz değil bence. Ha, şu çok tatlı baksana.
Kaç lira? üç yüz liraya.
üç yüz.
Hiçbir şey değil aslında. Lazım sonra.
Çok güzel seyahat için.
Baksana lokumu yap.
Hmm. Buğday unu, bitkisel yağ, hurma, susam, pekmez, tarçın, yeni bahar, mahlep, rezene, karanfil, vanilya, safran, kakule. Do.
Bit.
Bimin, bimin.
Bit.
Ha, aynen.
Bit miydi? Bim.
<laughs> Evet, bint.
Tın. Yani yemek yapmak istemeyenler buradan bu işi halledebiliyor.
Onu nereye atıyorsun? Şeye herhalde. Mikrodalgaya. Mikrodalga yoksa ne yapacağız?
Buralarına bakmışlar yani.